Minişler, zengin aile, fakir aile, fakir aile. Anne, anne ya. Ne var kızım? Sabahtan beri aynı şey. Anne, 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 anne. Ne var? Ay. Of anne, sen de her şeye kızıyorsun. E benim yerimde kim olsa kızardı, ne var? Bana bir yemek pişiriyor havuç. Kızım masanın üstünde duruyor, git al. Sen nereye gidiyorsun anne? Nereye olacak? Hı. Kızımın maaşını almaya. Şu film maaşları. Aslında şu zengin aileye gidip biraz borç isteyecektim. Yani aslında o benim maaşım. Hemen gidip zengin ailelere gideyim. Yani hemen zengin ailelere gideyim. Zengin aileler.
Aa, üf, açılmıyor.
Daisy Hanım, Daisy Hanım.
Kim o?
Ee, Benim Natasha.
Aa, siz misiniz? Aa, buyurun.
Ben kızımın maaşını isteyecektim de. Ay.
Ne maaşı?
Kızım film çekti ya, o maaş. Ay.
Ha şey yani onu diyorsunuz.
Evet.
Hmm, tamam. Gelin içeri, ben hemen getiriyorum.
Tamam. Acaba nasıl evleri var?
Buradan.
Vay canına.
Çekimsen.
Biraz büyük bir ev. Pardon arkadaşlar, L P S Natasha bir söz dedi, özür dileriz. Vay canına. Ne kadar güzel bir ev.
Ay işte bu şurada olacak.
Of, bu ne diyor ya?
Of şurada olacaktı. Ah paralar yok. Felaket koptu bak şimdi. Of ya ne oluyor anne? Ay çıkamıyorum. Ay, merhaba. Merhaba teyze, ne oluyor?
Şey, benim kızım vardı ya, Catherine.
Evet.
Evet, onun maaşını almaya gelmiştim de.
Hmm. Annem nerede? Anne.
Ne oluyor anne? Hiç sandım ki para gitti ama ama şimdi şuradan. Ay para kayboldu ama yeniden buldum. Ha tamam, beni çok korkuttun. Şimdi fakire pulunu vereyim ya, çok fakir. Ama anne öyle söyleme. Zaten onlar çok fakir. Hayır anne, onlar orta seviye. Lütfen böyle yapma. Ee, tamam tamam orta seviye, orta seviye, orta seviye. Ben parayı götüreyim. Ay. Hmm. Hanım. Aldır, al Draculaura.
Hı, teşekkür ederim.
Bir şey,
Ee, isminiz neydi? Ha, Daisy Hanım.
bir şey değil.
Ay, gelsene ya.
Neyse.
Hı, kim bu? Ben bakarım. Fili.